Samuraylar, eski Japonya'nın korkusuz savaşçıları. Gerekirse efendileri için kendilerini öldürmekten kaçınmayan, görevini layığıyla yerine getirememesi durumunda ise kendi canını almaktan korkmayan savaşçılar. Şimdi gelin hep birlikte bu korkusuz savaşçılar tarih sahnesine nasıl çıkmışlar, neler yaşamışlar, kimlerle savaşmışlar ve nasıl ortadan kaldırılmışlar birlikte inceleyelim. Samuraylar bağlılığı, cesareti, doğruluğu, şefkati ve onuru her şeyin üzerinde tutan savaşçılardır. Yaşama karşı minnettar ve saygılıdırlar. Savaşta ve mücadelede ölümcül de olsa zayıflara ve çocuklara karşı şefkatli ve anlayışlıdırlar. Ölümü kendi düşmanı olarak değil, kendi danışmanı olarak kullanırlar. Kendini bilmenin yollarını arar ve kendini bilmeyi amaçlar. Toplumsal ve ailevi ilişkiler aramanın yanında usta-çırak ilişkisini de anlamaya çalışırlar. Ustalarından savaş sanatını öğrenir ve çıraklarına öğretirler. Samuray kelime olarak saburau yani hizmet etmek fiilinden türemiştir ve samuraylar eski Japonya'da soylu askerlerin oluşturduğu bir sınıftır. Bu soylu askerlerin yer aldığı savaşlar Japon kültüründe önemli bir yere sahiptir. Japon topraklarının sadece %20'sinin tarıma elverişli oluşu o dönemde toprak kavgalarını doğurmuştur. Ülkenin toprağa sahip olan önemli klanları birçok kez diğerlerinin topraklarını elde etmek için karşı karşıya gelmiş, savaşlar vermiş ve bu savaşlar sonucunda toprakları savunacak daha fazla samuray ihtiyacı doğmuştur. Bu savaşlarda topraklarını korumak isteyen feodal derebeyleri, ki o zaman da Japonya'da bu kişilere daimyolar denmekteydi, kendilerine bu korkusuz savaşçılardan koruma birlikleri oluştururdu. Samuraylar klan savaşları dışında Emishi kabilelerine karşı yapılan savaşlarla birlikte imparatorluk savaşlarında da yer almaya başlamış ve namını yaymıştır. Japonya, Çin ve diğer dış tehditlerden kurtulduğu dönemde topraklarını kuzeye doğru genişletmeye çalışıyordu. Ancak kuzeyde bulunan Emishi kabileleri geçişlere yaptıkları saldırılarla engel oluyorlardı. Emishi kabilelerine yapılacak savaş için dönemin hükümeti mevcut askerlerin yetersiz olması sebebiyle samurayları savaşa davet ettiler. Yapılan savaşta samuraylar büyük bir galibiyet elde etti ve deneyim kazandılar. Savaş alanında atalarını anmak ve onların ruhlarını onurlandırmak için bağırarak savaşırlardı. Samuraylar düşünülenin aksine özgür ve asi ruhlu savaşçılar değillerdir. Aksine samurayların felsefesinde Bushido anlayışı temel alınmıştır. Bushido teriminin karşılığı olan savaşçının yolu samurayın ölümü kabullenişidir. Samuray gerek savaş alanında gerekse gündelik yaşamda ölüm ile yan yana yürür. Ölümü kabullenişi ona dinginlik kazandırır ve efendisine olan sadakatini artırır. Efendiye sadakat samuraylarda bir onur olarak görülür. Samuraylar o dönemde sosyal statü olarak üst sınıflarda yer almışlardır. Ancak kendi içlerinde de sınıflara yer ayrılmışlardı. Bu sınıflardan en altta olanı gökenin yani ev kadını statüsüydü.
Goshi bunların bir üstünde bulunurdu. Toprak sahibi olabilir ancak iki kılıç taşıyamazdı. Hatamoto ise en yüksek rütbeydi ve kendilerine ait bir samuray ordusu kurabilirdi. Bunların dışında samuray olan ancak efendileri olan samuraylardan daha alt kademede görülen diğer bir samuray sınıfı da mevcuttu. Bunlara Ronin denirdi. Samuray efendisine hizmette kusur etmişse, utanç verici eylemlerde bulunmuşsa, zorunlu olduğu halde kendi canını almaktan kaçınmışsa, kaybettikleri ve ölmesi gereken savaştan sağ kurtulmuşsa veya efendisi ölmüşse Ronin sıfatını alırdı. Ronin'in kelime anlamına baktığımızda başıboş, aylak gibi anlamları olduğunu görüyoruz. Ronin samurayların efendileri yani lordları yoktur ve sınıf seviyeleri normal samuraylardan daha düşüktür. Ayrıca bu dönemde eğer bir samuray Ronin olarak görülmüşse hiç kimse onlara yardım etmez, hiç kimse onlarla iş yapmaz ve hiç kimse onlara bakmazdı. Roninlerle ilgili 18. yüzyıldan süregelen bir yaşanmış Japon hikayesi bulunmaktadır ki bununla ilgili film dahi yapılmıştır. Bu olay kısaca efendilerinin Kira Yoshinaka adında bir imparatorluk sarayı yetkilisine saldırması nedeniyle kendi canını almasının ardından efendisiz kalan bir grup samurayı anlatmaktadır. Bir yıl bekledikten ve planladıktan sonra Roninler efendilerinin onurunu Kira'yı öldürerek korudular. Buna karşılık kendileri de cinayet suçu işledikleri için kendi canlarını alarak intihar ettiler. Bu gerçek hikaye Japon kültüründe insanların günlük yaşamlarında muhafaza etmeleri gereken sadakat, fedakarlık, sebat ve onurun simgesi haline geldi. Hikayenin popülaritesi Japonya'nın hızlı modernleşme sürecine girdiği Meiji döneminde yükseldi ve efsane, ulusal miras ve kimlik söylemleri içinde yerleşti. Bugüne kadar hikaye Japonya'da popüler olmaya devam etmekte ve her yıl 14 Aralık'ta Asano, Nagori ve 47 Ronin'in gömüldüğü Sengakuji Tapınağı'nda anma festivali düzenlenmektedir. Peki ya sosyal sınıf olarak daha altta yer almayı, yani Ronin olmayı reddederek onuruyla ölmeyi tercih eden samuraylara ne olurdu? Bu samuraylar için seppuku adında verilen bir ritüel gerçekleştirildi. Bu işlem asıl olarak samurayın kendi canını en acı verici şekilde almasıdır. İnanışa göre bir samuray savaşta yenilmesine rağmen sağ kaldıysa ya da efendisine layığıyla hizmet edemeyen bir samuray efendisi tarafından azledilmişse seppuku yani harakiri yapmalıdır. Samurayın seppuku yapması ruhunu onurlandıran yani onuru gereği olan bir intihardır. Bu ritüel çok özel ve onurlu olarak görüldüğünden hazırlık gerektirir. Seppuku öncesinde kişi banyo yapar, beyaz bir kimono giyer, sonrasında en sevdiği yemekten yerdi.
Ve hazır olduğunda çok acı verici şekilde bıçağı karnına saplayarak kendi canını alırdı. Kendi canını alan samuraylar ile birlikte eşleri de o dönemde çok yaygın olan tutsak alınmak veya tecavüze uğramak gibi durumların önüne geçmek ve onurlu bir şekilde can vermek için harakiri yaparak kendi canlarını alırlardı. Samuraylara bulundukları dönemde suçlu insanları öldürme yetkisi verilmişti. Eğer samuraylar bu yetkiyi suistimal eder ve suçsuz birini öldürürse yine seppuku yapmaları gerekirdi. Bunu bilen samuraylar çok dikkatli ve çok adil bir şekilde davranırlardı. Samuraylar birçok savaş sanatında ve savaş aletini kullanmakta ustaydı. Samuraylar at üstünde, yaya, silahlı ve silahsız dövüş konusunda eğitilmişlerdi ve jujutsu dövüş sanatında ustaydılar. Bunun yanı sıra ok kullanmayı da öğrenmişlerdi. Ancak 13. yüzyılda Moğol savaşları yaşandıktan sonra samurayların kılıç kullanımı ağırlık kazandı. Hatta mızrak ve nagata denilen ucu kılıç şekilli mızraklar da kullanmaya başladılar. Samurayların iki kılıcı olurdu. Bunlardan biri uzun kılıç yani katana'dır. Katanalar tek yönlü ve kıvrak bir yapıya sahiptirler. Dünyanın en keskin kılıçlarıdır. Kılıçlardan diğeri ise wakizashi'dir. Wakizashi'ler genelde 50 cm büyüklüğünde katana'ya benzeyen ama katana'dan küçük kılıçlardır. Samuraylar uyanık oldukları süre zarfında wakizashi'yi üzerinde taşırlardı. Uyudukları sırada da wakizashi yastığın altında bulunurdu. Ayrıca tanto denilen küçük bıçaklara da sahiplerdi. Silahları samurayların kişisel onur ve sosyal gücünü temsil ederdi. Uzun kılıç açık alanda yapılan dövüşlerde kullanılırken kısa kılıç yan silah olarak taşınır ve saplama amacıyla ya da yakın dövüşlerde ve seppuku için kullanılırdı. Samuraylar çoğunlukla kılıçlarına isim verirler ve onların ruhuna inanırlardı. Çift kılıç taşıma ve kullanmaya daisho denirdi. Samuraylar kullandıkları savaş aletleri, yaşam tarzlarının yanı sıra giyim ve saç stili olarak da diğer insanlardan ayrılırlardı. Peki samuraylar nasıl giyinirlerdi? Samuraylar savaşta kullandıkları miğferleri daha rahat giyebilmek adına ileşonmage denilen bir saç stili uygulamışlardır. Bu saç stilinde saçlarının tepesinden alnına kadar olan kısımlarını tıraş edip geriye kalan saçlarını da tepe düğümü biçiminde toplarlardı. Kimi dönemlerde her samuray tarafından uygulanmasa da ileşonmage stili tıpkı kılıçlar gibi samurayların sembolü olmuştu. O zamanlarda eğer zor kullanılarak samurayın tepe düğümü kesilirse bu utanç verici ve gurur kırıcı bir durum olarak değerlendirilirdi. Samurayların günlük kıyafetleri ise kimonoydu ve kimonolar genellikle ipekten yapılırdı. Kışları ağır kimonolar giyen samuraylar yazları iyi ipekten yapılmış hafif kimonolar giyerlerdi. Kışlık kimonoları çıkarıp yazlık kimonoları kullanmaya geçtiklerinde ise törensel bir günleri olurdu. Bu bugün şimdiki hesaplamaya göre Mayıs'ın ilk haftasına denk gelmekteydi. Samuraylar arasında en ünlü ve en bilinir olanlar Miyamoto Musashi, Minamoto Tametomo, Tomoe Gozen, Kusunoki Masashige, Kadın samuraylar ise genelde naginata adlı uzun bir sopaya takılmış ucu kıvrık bir bıçak ile savaşırlardı. Naginata'da ustalaşmış en ünlü samuraylar ise Tomoe Gozen ve Hangoku Gozen'dir. Tomoe Gozen aynı zamanda usta bir okçu ve kılıç ustası olarak da bilinir. Yüzyıllar boyunca büyük saygı gören, büyük savaşların içerisinde bulunan ve Uzak Doğu'nun bu onuru her şeyin üzerinde tutan savaşçıların sonu feodal yapı ile birlikte sınıfların kaldırılmasıyla başladı. 1868 yılında Japonya'da feodal dönemin sonu ile samuray sınıfı da etkilerini yitirmeye başladı. Artık bir feodal lordu yani efendisi bulunmayan samuraylar Ronin olmuş oldu. Bu dönemde efendisiz kalan samuraylar yani Roninler zamanla ya isyan ederek öldürüldü ya kılıçlarıyla seppuku yaparak kendi canlarını aldılar ya da toplum içerisinde ahlaki öğretmen ve danışman olarak hayatlarına devam ettiler. Samuray geleneği 1876 yılında İmparator Meiji tarafından tamamen ortadan kaldırıldı. Kılıç taşıma kanunlarını değiştiren Meiji, samuraylığı da tarihe karıştırdı.